Evet, kenar için hemen buradan devam edelim. Şimdi şu an köşedeyiz ama ben iki, üç, dört zincir yapıp bir iki tane geriye gitmek istiyorum. Köşeyi de hemen göstermek için bir, iki, üç, dört zincir, bir tane daha geriye gittim. Bir zincirle buradan dönüyorum. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Kenarıyla devam ediyoruz. Tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, geri bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, hemen yan tarafa yine ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane kapatıyorum. üç zincir sabitliyorum. Bir zincir, buraya bir tane, köşeye geldik şu an. İkisini kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya kapattım. üç zincir sabitliyoruz. Bir zincir yapıyorum. Şimdi şu an köşedeyiz. Şimdi köşe yapacağız birlikte. Hemen buraya bir tane yapıp kapatalım. Bir zincir tekrar yapıyoruz. İkinciyi bunu da kapatıyoruz. İki tane üst üste bir, iki, üç zincir. Geri bu aşağıya sabitliyoruz. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane, köşeye tekrar. Devam ettiğimiz köşeye tekrar. Bu şekilde ikili kapatıyorum. Tekrar buraya bir tane kapattık. üç zincir, geri bu aşağıya sabitliyoruz. Evet, köşelere gelince böyle yapmayı unutmayalım. Buraya bir tane, yan tarafa ikili kapatıyorum.
Evet, bu şekilde yapıyoruz kenarlarını. Köşeye gelince aynı gösterdiğim gibi yapmayı unutmayalım. Eğer video hızlı geldiyse size telefonunuzun sağ köşesinde üç nokta var. Onun hızını, oynatma hızını yavaşlatabilirsiniz. E, görüntü kalitesinde de düşüklük varsa görüntü e, kalitesini en yükseğe getirebilirsiniz. Bu şekilde örmeye devam edelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyim. Göz köşeleri aynı gösterdiğim gibi yapmayı unutmayalım. Şimdi sıra sonunu birlikte öreceğiz. Buraya hemen fıstığı yapalım. Sıra sonunu üçlü kapatacağız. Buraya bir tane yaptım. Hemen yanına yapıyorum ikinciyi. Ve üçüncü ise buraya yapıyorum. Fıstığın başlangıcı üzerine yapıyorum. Bu şekilde tığımda üç tane fıstık olmalı sıra sonunda. üç tane fıstığı bir kapatacağız. Sıramızın sonunda bu şekilde kapatıyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Tekrar buraya tomurcuk yapacağız. Kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir. Geri bu aşağıya sabitliyoruz. Bir zincirle burada artık ipimizi kesiyoruz. Evet, bu şekilde modelimin sonuna geldim. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Harika, çok kolay, çok güzel bir model oldu. Boyut olarak da ideal oldu. Modelim bu şekildeydi. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.